Arkadaşımız katılım evi sormuş Gürsel Bey. Evet, katılım ev tarafında ciddi anlamda bir pozitif yönlü sektör tarafında pozitif yönlü bir ayrışma var. Hisse bayağı yukarı yönlü yükselişini endekse göre ters yönlü hareket ediyor. Yani endeksin sıkıştığı yerlerde bu hisse senedi bu yıl boyunca yükseliş trendini sürekli devam ettirdi. Bu sektör de genel olarak aslında bu yıl borsadaki en iyi performans gösteren sektörlerin başında oldu. Ve hisse tarihi zirve seviyesinin üzerine çıktı bu geçtiğimiz hafta itibariyle 17'nin üzerine çıktı. Şu anda özellikle de bilanço tarafında muazzam bir artış var. Bu muhtemelen bu katılım evin yaptığı işle alakalı para yatıran kişilerin şeyleri, yani birikimleri ama dediğimiz gibi yani burada karlılık çok ciddi anlamda artmış durumda ve artmaya da devam etmesini bekliyoruz. Bu da hisseyi sürekli canlı tutuyor. Yani 9 milyarlık bir öz sermayenin yanında 5 milyar çok ciddi bir rakam kar açısından. Her ne kadar yüksek çarpanla işlem görse de PDDD açısından ama bu karlılığı koruduğu sürece hissede yukarı yönlü yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Burada biraz kısa vadeli destek seviyelerine dikkat etmek lazım. Örnek veriyorum, 17.5'un altındaki kapanışlar kar realizasyonunu tetikleyebilir, hızlandırabilir. Onun haricinde şu an için hisse güçlü durmaya devam ediyor. Ama 17.5 önemli bir destek. Hatta 17-20 seviyesini önemsiyoruz. Kırılırsa biraz dikkatli olmak lazım kısa vadede ama orta vadede bu yükseliş devam eder gibi görünüyor hala.